Herkese merhaba arkadaşlar. The Last of Us Part 1'in 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Like isterim atarsınız. Siz ne güzel insansınız. Her istediğimi yaparsınız. Beni çok şımartırsınız ayol. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de köprüye gideceğiz. Onun için ben ve arkam çok endişeliyiz. Artık kendi çetemize ulaşmak zorundayız. Bu yolculuk bitmeli. Henry ve Henry'nin kardeşinin size selamı var. Lan selam verin, kaçmayın. Ulan namussuzlar. Ben soldakini, sen sağdakini alıyoruz.
Ama o turistlerden ses yok.
3 deyince 3.
Şehirdeler mi?
Susun! Amına koduklarım, susun, kesinizi çıkarmayın. Eşekler.
Hadi devam edelim.
Eşekler, eşekler yakalayamaz ki. Bu arada arkadaşlar kurşunları da varmış. Bu şerefsiz sürekli ışığı bize tutuyor. Sanki popstarmışız gibi amına koyayım, dur. Işıktan saklana saklana. Şöyle. Beni bu mesafeden göreceklerini sanmıyorum. Dur. Dur dur, şu adamı gizlice alalım, bizi buradan göremezler zaten. Sus! Amına koyayım, iki tane arkadaşım var ama sen şu an göremiyor. Çıldır kuldur kudur orospu çocuğu, hadi. Kes sesini ve öl. Öl.
Arkamı kolla.
Hallettim. Karşıda.
Ama ulaşılamaz bir arşıda. Bak buraya doğru geliyor. Öleceğinden habersiz ve sakin bir şekilde. Bu ateşin başına hemen size kısa bir hikaye anlatayım çocuklar, moraliniz bozulmasın. Bir gün bir tane çakal aslan yanına gitmiş. Demiş ki kralım bize çok kötü davranıyorlar. Bize çakal muamelesi yapıyorlar. Aslan da demiş ki çakala çakal muamelesi yapılır. Bu hikayeden ne ders çıkaracaksınız? Kimseye güvenmemeyi çıkaracaksınız. Zaten eğer ki okula gitseydiniz okulda da böyle saçma hikayeler duyacaktınız. Anladınız mı? Ben size okul dersi verdim. Köprüyü açtık hayırlısıyla. Ne oluyor lan? Yeni askerler geliyor, hemen kapıyı kilitleyip kaçmalıyız arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı ol Henry. Şu merdiveni biri uçsun bana versin.
Tamam git bak.
Çabuk Henry. Git bir bak, git bir bak. Arabaya binmiş mi? Git bir bak.
Sorun yok. Sam gel hadi.
Çabuk Sam, çabuk.
Gel evlat hadi.
Bu arada askerler arkamızdan gelecek bence. Sam hızlı çık amına kodum çocuğu. Hadi kızım hadi Eli, uç uç. Beni burada bırakın, siz gidin. Aa Eli hadi. Lan hadi amına, her şeyde drama yaratmayın lan. Gizlenize lan. Ben kaldım.
Joel'u da yukarı çekelim.
Ben kaldım.
Üzgünüm. Gidiyoruz.
Ne? Nereye gidiyorsunuz? Lan orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Ben burada kaldım. Aa gördün mü amına kodum Henry'si, ben seni sikeceğim. Buradan bir kurtulayım hele.
Anca beraber.
Kızım beni satmadı da Henry piçi nasıl sattı? Ulan en azından 5-6 saniye düşünseydim beni satmadan önce. Böyle çabuk satan da ilk defa görüyorum. Orospu çocuğu Henry. Ben hatırlatırım ona.
Hadi gir içeri çabuk.
Çabuk gir kızım, çabuk, tank geliyor kızım. Hadi ben de gireceğim birazdan. Of. Böyle bir şey yok ya. Gördün mü bizi nasıl sattı? Ulan lisede bile insanı böyle satmıyorlar lan. Bir asker vardı. Bir zamanlar çok cesurdu. Ama tek bir kusuru vardı. Aşırı dikkatsizdi ve karısını sürekli düşünüyordu. O yüzden öldü. Kes sesini amcık. Fazla ses sağlığa zararlıdır.
Yakalayın!
Lan beni gördüler.
Masaların arkasında! Kurşunu bitti! İndirin onu!
Kurşunun bitti ama yüreğim bitmedi la. Seni yumruk manyağı yaparım. Lan tokat. Ay. Aa!
<clears throat> Uy, kafanı var ya vura vura öldürürüm sen. Oy. Helal olsun Eli, indir şunu. İndir şunu kızım hadi. Ulan kör atsa bir tane vurmuş değil.
Vay vay vay.
Bu arada arkadaşlar yetenek puanım baya birikti, size göstereyim bakın. Şuradan yeteneklerimizi falan geliştirebiliyoruz. Ben azami sağlığı bir tık daha arttıracağım. Öğreniyoruz. Heh. Artık eskisinden daha güçlüyüm. Bakın sağlık barım bir tık daha arttı. Ayı boğan gibi oldum. Gel buradan gideceğiz.
Tamam, altından.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Henry nerede acaba şu an?
Aç ulan şunu çabuk.
Ay ya bu tanklar da her yerden geliyor. Kaç kaç kızım kaç. Bizi görmesinler. Ulan aa, abi. Kaçmalıyım. Ay ay ne biçim tarıyor o. Hızlı hızlı hızlı. Parkur yap kızım, parkur yap. Hayatın ilk parkuru. Hadi saklambaç oynuyoruz. Ya da daha çok kovalamaca gibi. Ay! Amına kodum çocuğu, ne oluyor lan? Mızıkçılık yapıyorlar kızım, bir şey yok. Sadece biraz mızıkçılık yapıyorlar. Ama oyun devam ediyor. Kaç. Yakalarlarsa oyun bitiyor. Ömür boyu bitiyor hem de. Ay. Geliyor. Of. Sen kaç kızım. Ben onları oyalarım.
Siktir.
Yolun sonuna mı geldik ne arkadaşlar?
Sen beni tutarsın.
Eli!
Tutamam kızım. Kaç lan!
Vaktimiz yok.
Eli!
Eli atlama, Eli atlama. Çok tehlikeli ya. Köprüden atladık arkadaşlar. Oo, suyun içindeyiz. Benim kızım yüzme bilmiyordu. Bir dakika. Lan Eli yüzme bilmiyor. Lan bekle kızım. Kendini sakinleştir. Panik yaparsan olursun lan. Panik yapma. Lan panik yapma. Kızım panik yapma. Oo, kafayı da kayaya vurduk. Mahvolduk.
Henry uyandı.
Hey Joel.
Ha.
Hayattayız.
Uyanınca da arkadaşlar tekrardan bizi satan adamlarla buluştuk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda.
Ben niye o kadar hızlı sattın?
Seni sen fark etti.
He?
Çok su yutmuştunuz ve...
Sen kimi satıyorsun lan?
Ne yapıyorsun sen be?
Henry.
Sorun yok. Hey hey hey.
Yaklaşma!
Kancık.
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter.
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
He?
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız.
La şansımız var ya, başaramasaydı.
Yardım tam tersi olsaydı döner miydiniz?
Dönerdik, biz sen gibi dönek değiliz.
Seni kurtardım.
Ulan sudan gördüm bir el atayım dedin.
Beni de kurtardı.
Sanki beni nasıl kurtardın?
Boğulacaktık.
Seni ancak böyle affederim zaten. Pis. Pis. Şaka maka orospu çocuğu önce sattı sonra bizi kurtardı arkadaşlar.
Merak etme Sam, ben iyiyim.
Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir.
Ne olursa olsun kahpelik olmasın da. Henry'e gizlice laf çakıyorum.
Gözünüzü dört açın.
Aynen dört açmazsak her an biri bizi satabilir çünkü. <laughs> Bir laf daha çaktım. Ay harbi ne güzelmiş be arkadaşlar bu manzaranın hatırına be. Böyle bir durup göstereyim size. Ne adamlar ne oyun yapmışlar. Ulan acaba bu grafikleri yapmak hele aşırı zor mu ya? Yoksa ben de bir tek başına çalışsam böyle bir şey mümkün mü ya?
Aynen.
Bak suda yürüyoruz, su sesi geliyor.
Bunu ayarlamak bile nerede baksan 1 GB vardı. Şelalenin oradadır delilo delilo destane. İki kara oğlandır delilo delilo destane. Şuradan geçeceğiz, kanalizasyondan kaleye gireceğiz.
Tamam, birlikte hadi.
Hadi bakalım.
Lan bu kanalizasyon suyu muydu?
Hadi çocuklar geçin.
Ben de sabahtandır diyorum ne temiz su diye böyle yüzüme sürüyorum. Çabuk çocuklar geçin.
Pekala, hadi bakalım.
Bu sefer ilk ben geçeceğim çünkü Henry'e güvenmiyorum ya. Bak burada bir şeyler varmış ha. Hatta baya bir şey varmış arkadaşlar. Banttan tut ilaca kadar, ilaçtan tut kiloda kadar bütün ihtiyaçlarımızı bu yerde karşılayabiliriz. Burada bir not var, okuyalım. Birkaç ay boş bıraktım ve dünya hemen boka sarmış. Ne yana dönsen seni öldürmeye kalkan bir hastalıklı ya da sağlıklıyla karşılaşıyorsun falan filan Inter Milan. Bu kanalizasyon epey güvenli gibi. Bana şans dile diyor. Bir sürü lan faresi var diyor. Bunu amına koyayım, sen bu notu tuvalette mi yazdın? Hikaye yazmış amına koyayım.
Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiyiz biz parkurcuyuz ya.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
Oo, Baba Pro Kral 23. Sen biliyorsun bunu. Bir tane daha silah buldum. Baya büyük bir şeymiş ha. Fişekli tabanca. Bakayım hele. Vay amcık. Yine su. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Vay orospu çocuğu vay. Vay orospu çocuğu vay. Aynen Henry, ben onları oyalarım. Yeni tabancayı test etmenin vakti geldi kaltak. Oo, gayet de işe yarıyormuş. Burada bir robot varmış, ölmüş. Vay be, bir ara pili vardı. Uva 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 diye ses çıkarırdı bu robot. Hatırlıyorum. Benim kızımda da vardı. İlk ölen kızım var ya, ne günlerdi bu. Ay Ellie'nin sesi, geliyorum geliyorum.
Elinin sesi.
Hadi.
Korku değildim, Ellie'nin sesi de aynı takır diyenlere benziyor zaten. Neredesiniz kızım? Geliyoruz. Bak.
Onlar.
Sıkıştırmışlar bizimkileri. Geliyoruz geliyoruz tam. Sırtınızı bize alın. Kaçın kaçın, ben arkanızdayım. Ben geliyorum. Aynen siz gidin, biz ikimiz burada arkayı kollayalım. Ya da biz de gidelim, biz niye arkayı kolluyoruz?
İşte başlıyoruz.
Bu sefer sana güvenebilir miyim adamım? Gelin lan. Gelin lan Henry dostumla. Hepinizi sikeriz lan. Gelin lan. Bunu da indirdik. 3 kişi gitti bile. Ha, sıradaki. Sıradaki. Gelin. Gelin! Çok zorlu bir savunma yapıyorduk. Henry o gün beni satmamıştı. Hayatımın şokunu yaşıyordum. Mermi verin, mermimiz az kaldı. Bütün takırdayanları temizlerim ben. Hepsini temizlerim, merak etme. Sırayla. Sırayla. Lan! Ah! Ah! O, ya! Ya! Al sana.
Solunda!
Ay! Al sana orospu. Al sana kaşar. Al sana süzme kaşar. Kaç kaç kaç.
Kapı açık, yürü!
Ananı. Ya dur bir şu mermileri bir alsaydık, geliyorum. İçecek deposuyla kurtarıldık yerimizi. Neredeyiz şu an?
Temiz hava.
Ne?
<sighs> Ben de yoruldum. Mantar tabancasını bayağı beğendim arkadaşlar. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Tekrardan açık havaya geldik. O karanlık pis kuytu yerden sonra. Hem de eskiden bir şehirmiş burası galiba.
İşte orada.
Nerede? Ya güzel de çok uzakla. Oraya gidene kadar siker sokaklar niye bu kadar boş? Gerçi ileride köpekler var.
Yanlarına yaklaşma.
Niye?
Karantinadakilere benzemezler. Isırırlar.
Ya yazıktırlar be. Doğa, doğa. Takırdayanların arasından kurtulmuş iki köpek. Dişisini etkilemeye çalışıyor ve dans ediyor.
Bu ne ya?
O mu? O bir dondurma arabası.
Şaka değil mi Joel?
Bir susun da ben bu köpekleri bir inceleyeyim. Artık çiftleşme aşamasına geçmeleri gerekiyor. Yoksa zamanı geçecek ve dişi yavrulayamayacak. Hayatları buna bağlı. Erkek pis koktuğu için dişisini etkileyemiyor. Belgesel ekibimiz olaya müdahale etmek zorunda kalıyor. Merhaba. Yeni nesil köpekler korkakmış amına. Yeni bir dünya. Atla. Ananı sikeyim, ne oluyor be? Ulan ne zamandır sakin sakin ilerliyorduk, elbet bir şey olacaktı be.
Keskin nişan. Nerede görebildin mi?
Aşağıda bir yer.
Görebildim yukarıda bir yerde.
Şimdi beni dinleyin. Onu oyalamanızı istiyorum.
Değişik değişik hareketler yap.
Ben de gizlice yaklaşıp vurmaya çalışacağım.
Tamam. Hey. Dikkatli ol.
Demezsen zaten ben kendi hayatımı riske atacağım. Ulan yaklaşacağım. Ben bu mahalleyi size bırakır mıyım orospu çocukları? Haydi beni yakala hele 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 beni yakala hele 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 hele. Oo. Harbi burada eğilmeliyim. Bir daha ateş et hemen hızlıca ki sana vurayım. Kancık hemen ateş edince aa şurası ne kaparıldıyor lan? Güneşten ötürü vuramıyor. Ah. Orospu çocuğu ışıkla kendi saklıyor bak. Güvenceye almış. Oo. Ananı sikeyim sen.
Nerede olduğunu biliyorum.
Ananın amındayım. Nerede olacağım? Tutma. Evet vuramadı. Şurada eğil bir daha. Bir daha hepe basabilir miyim? Basarım.
O araba kıçını kurtaramayacak.
Sen uçak gelse bile senin kaçını kurtaramayacak. Sen bekle orospu çocuğu. Koşacağım böyle yanına yaklaşacağım. De gel beni vur hadi. Hadi vur burada. Ay bir tane yedik. Eğileyim. Bu mesafeden vurulur hepsi.
Arabanın arkasında.
Aynen araba arkasındayım, doğru bildi. Ama yanımda bir sürü bomba filan var. Atalım arkadaşlar, yakalım her bir piçi. Yan amına kodumun çocuğu. Önce burada yan, sonra da cehennemde yan inşallah. Bak. Ananı sikeceğim senin keskin nişan. Oo. Ulan bu keskin nişancı değil, bu taramalı tüfek gibi vuruyor. Teslim olun lan. Birazdan etrafını sarılacak amcıkla. Ay. Dıkşın. Biri öldü. Gel gel ölümüne gel amına kodum.
Bunun hesabını vereceksin.
Vereceğim. Hakimsin ya sen. Avcı tüfeğinde bir mermi var, bu da gitti. E ben seni şu an ne yapayım? Seni tokatla da öldürürüm. Amına koyayım, korku değil hadi. Al sana bomba orospu çocuğum, çivi bombası. Bak şimdi onun bir parçası bile kalmayacak. Gım. <laughs> Korkun ulan, korku iyidir. İnsanı hayatta tutar. Geliyorum, üst kata geliyorum. Çatıda. Pezevenk bizi vurmasını biliyordu. Neredesin? Ben geldim. Biraz sesimi korkunç yapayım mı? Öleceksin. Onu mermiyle öldürmem istemem. Amına kodum çocuğu. Bak ölümden kaçamazsın dedim sana. Öleceksin. Hem de çok pis bir şekilde öldü. Geber. Nasılmış? Tepeden ateş etmek kolay. Ne güzel bir makineymiş bu lan. Ardı ardına. Bu arada arkadan düşmanlar geliyor arkadaşlar. İndireceğim bununla. Dıkşın. Ne güzel bir tüfekmiş lan bu. O yüzden o kadar seri ateş edebiliyormuş. Ay. Hızlı bir sürüler. Sürü gibi geliyorlar. Oo, tank. Ulan tankı acaba bununla durdurabilir miyim? Şöyle tam bu delikten.
Hayır, hayır, hayır.
Amına kodum çocuğu. Oo, ne biçim darlıyor amına kodum çocuğuna bak. Korku denen bir şey de yok. Ulan kafa göster be tanktaki. Yanma vakti. Ananı siktim senin. Yanma vakti he. Şimdi sizi kim kurtaracak? Tank kendi yanıyor. Orospunun çocukları ile geberirsiniz. Orospunun çocukları. Bak tanktaki piç yanarak can verdi, yanarak. Senin o ananın sütünü sikeyim ben. Hı? Memesindeki sütü.
Sam!
Ne oluyor lan? Bu sefer de takırdayanlar mı geldi? Oo, dur dur dur, bizimkileri yiyorlar. Hızlı davranmalıyım. Ya gelin artık ha.
Sam, iyi misin?
Semen oldu lan.
Evet, ben iyiyim.
Emin misin?
Ben iyiyim.
Isırıldın mı sen? Hayır, baş edemeyiz. Asla baş edemeyiz, kaçmalıyız. Bütün şehrin zombileri buraya toplandı.
Sen iyisin.
Ya gerizekalı, sizi kim korudu?
Evet, yaşıyorum. Yaralı var mı?
Tabii ben iyiyim.
Biz iyi. Geldi.
Kaçın kaçın kaçın.
Hadi.
Sanki 12 saattir yemek yemiyorlardı. Birbirlerini niye yemiyorlar acaba bu zombiler?
<laughs> Hadi oradan be.
Ne oldu?
Gerçekten.
Ulaşmışız. Arkadaşlar yemin ederim kuleye ulaşmışız.
Tommy'nin doğum günü.
Bakın yemeklerden anladım.
Oldu.
Allah seni kahretsin. Ne oldu, durgunsun?
Bizim gruptan hayatta kalan yok sanırım.
Bunu ben biliyordum. Ama söylemedim zaten.
Öyle.
Üzülme diye hepsi öldü, ben gördüm.
En kötü kısmı da Sam'e bunu anlatmak.
Ben anlatabilirim aslında.
Tamam. Bizim çocuklar artık resmen kaynaştı. Ne yapıyorsun?
Bugün bulduğumuz yiyeceklere bakıyorum.
Peki bu şeftali konserveleri ne olacak?
Konserve çorbası olacak.
Henry mi gönderdi beni kontrol etmen için?
Ya lan sen kontrol noktası mısın? Keyfi bozuk, ailesi ölmüş ya, çok üzülüyorum ben bu çocuğa ya.
Her şey yolunda mı?
Babasından abisinden daha delikanlı.
Evet, sorun yok.
Sorun var aslında. Nasılsın, iyi misin? Espri yapık da gülmük.
Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum.
Aynen, sana diş fırçası vermeyi unutmuş.
İşte.
Ha, oyuncakmış arkadaşlar.
Eğer haberi olmazsa elinden alamaz.
İyi bak ha.
Tamam. Film bitti. Yarın görüşürüz.
Korktun mu oyuncağa sarıl delikanlı. Sana yakışan da o. Vay racon. Heh. Isırıldığını biliyordum arkadaşlar. Bizim küçük Sam ısırılmış, kimseye de haber vermiyor. Bize de enfeksiyon bulaştıracak piç.
Vay be. Süper kokuyor.
Bu ne, menemen mi yaptınız?
Günaydın.
Sam nerede?
Anamın amında.
Abi valla Sam ısırılmış ya. Acaba hemen dönüşüyor dediler arkadaşlar.
Git uyandır da gelsin madem.
Umarım ölmemiştir. Bir bakacaklar içeri şimdi.
Olur.
Ulan acaba Sam ölmüş mü bugün? Bakalım.
Sam?
Sam. Ooo. Hastalık yayılıyor. Ay.
Ne oluyor?
Bak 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 bak. Sam amına kodumun çocuğu Sam.
Siktir, dönüşüyor.
Aptal Sam. Dönüşüyor ya. Ne oğlum, bırak öldürelim gerizekalı. Sokarım sen kardeşine. Kız ölecek.
Sikerler.
Kız ölecek. Lan kızı kurtar bari.
Olamaz.
Eli. Eli sen iyi misin?
Isırdı mı piç?
<laughs> İnanamıyorum.
Kuduz köpek gibi.
Sen?
Hayır ya.
Kardeşi dönüşmüş, bırakmıyor, bırak ya.
Sen?
Henry. Eli bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı?
Henry mecburdun buna adamım.
Hey tamam dur, sakin ol.
Ey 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 sakin olma.
Senin suçun.
Lan gerizekalı, benim suçum değil zaten geberiyordu.
Kimsenin suçu değil Henry.
Acı çekme.
Hepsi senin suçun.
Henry.
Aman o kodumun çocuğu, duygusal boşluktasın, bana vurma.
Henry yapma.
Ay. Ay. Henry Marin. Henry de bir dünyaya göçtü. Tüh. Böyle duygusal son olur mu lan aman koyayım. İnsanı satıyordu falan da arada arkadaşlar işe yarıyordu. Sonbahara geçmişiz. Birkaç ay galiba o kulede kalmışız. Vay be, her şey bir anda gerçekleşti. Sonbahar da ayrı güzelmiş.
Kardeşini görmeye hazır mısın bakalım?
Bir gidelim de bakarız.
Oo. Arkadaşlar kardeşimi göreceğim.
İnanmıyorum.
Kaç yıl oldu görmeyeli? 20 yıl önce hani benle kızımı korumak için kendi feda eden var ya.
Teşekkürler.
O hala hayatta benim kardeşim. Onu görmeye gideceğiz. Bakın sonbaharı da size göstereyim. Onu da gelecek bölüme bırakalım. Çok heyecanlı olacak bence gelecek bölüm. Çünkü sonbahar. Valla üzücü bir final oldu bu bölüm ha. Henry ve Sam'ın hatırına arkadaşlar bu videoyu beğenin ve abone olun. Bu serinin devamı elbet gelecek. Harika manzara ya.